Hatay merkezli depremde fenalaşan hamile kadın Sahra Hastanesi'nde doğum yaptı.
Evde oturuyoruz. Ee, oturuyoruz.
Anne ve bebeği, Adana Şehir Hastanesi'ne sevk edildi.
Ee, ses hissettim, ses duydum. Büyük bir ses gelmiş. Ondan sonra kaçtım.
Hatay'ın Defne ilçesi merkezli altı virgül dört büyüklüğündeki depremde fenalaşan Suriye uyruklu hamile kadın, jandarma ekiplerince taşındığı Sahra Hastanesi'nde kız çocuğu dünyaya getirdi.
Kapılar açtım. Çocuklar e, kaçmak için, yani dışarı atmak için. Ondan sonra elektrik kesildi. Elektrik kesince e, hanım koşuyordu. Koşuyor. İki tane merdiven atlattı üzerine.
Antakya ilçesinde de hissedilen sarsıntı nedeniyle Hasan Keykuni, yirmi sekiz, sekiz aylık hamile eşi Culia, yirmi iki ve bir çocuğuyla evden çıktı.
Ondan sonra e, doğum yapacaktı. Buraya getirdik. Jandarma gördük arabası. Getirdik buraya hastaneye. Şimdi yarım saat sonra doğum yapmış hanım. Şimdi durumu iyi, çok şükür.
Keykuni, panik halindeyken karısının fenalaşması üzerine bölgedeki jandarma ekiplerinden yardım istedi.
Çocuk e, yoğun bakıma koyacaklar. Adana'ya sevk ettik. Şehir hastaneye gideceğiz. Depremde çok kork yani çok korktuk.
Ekiplerin, Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesine kurulan Sahra Hastanesi'ne götürdüğü kadın, özel olarak hazırlanan çadırda doğum yaptı.
Şimdi çok şükür mutlu olduk. Korku gitti. Evet, ikisi birlikte gidecekler.
Adı henüz konulmayan kız çocuğu, kuvöze alındı.
Şimdi şimdi beş on dakika sonra dediler hazırlayın çocuğunuzu gideceğiz.
Anne kız, kontrollerinin ardından ambulansla Adana Şehir Hastanesi'ne sevk edildi.
Kız. Şimdi düşünmedik, şimdi sonra koyacağız inşallah.
Hasan Keykuni, gazetecilere, depremin ardından panikle evden ayrıldıklarını anlattı.
İkinci çocuk.
E, şu andaki hislerini bize nasıl anlatırsın? Anlatırsın? Ne geçiyor?
Çok mutluyum. Çok mutluyum şimdi. Deprem, depreme oldu, korktuk ama şimdi korku gitmiş. Yani Allah razı olsun, buraya çok baktılar. Yani sevk edecekler, doğum yapmadan önce sevk edecekler helikopterde. Ama doğum şimdi olmuş. Çok teşekkür ederim doktorlara, bakanlara, her şey, hepsini teşekkür ediyoruz.
Evet, kız çocuğu görüyorsunuz oldukça küçük, çok küçük, erken doğduğu için, erken doğdu çünkü. Çok küçük, çok ufak, çok ufak, çok ufak, çok küçük ama sağlığı iyi gözüküyor. İnşallah haftalık yaşantısına öyle devam eder. Ama inanın normal bebeklere nazaran o kadar küçük ekranda yedi haftalık yaş, dört haftalık yaş
Arkadaşlar diğer babayı da bekliyorsunuz değil mi? Birlikte anneyle ve hepsi birlikte çıksın da.
Bebeğimiz de şu anda ambulansa çok küçük. Normal bebeklere nazaran hakikaten çok küçük.